Evet arkadaşlar, bugün yine bir başka video ile karşınızdaydık. Bugün ne yaptık? Motorumuz üzerinde temizlik yaptık ama bu temizlik normal bir temizlik değildi. Son günlerde herkesin ağzında olan, herkesin bir şeyler yapmaya çalıştığı ve reklamlarda da yine motorunuzu temizleyebilirsiniz, işte yağları çıkartabilirsiniz falan filan gibi böyle görsellerle destekledikleri bir şey vardı. Ne vardı? Hemen unuttum, getiriyorum. Evet, Asperox'umuz vardı. ASPEROX sarı güç diye bunu öve öve yere göğe sığdıramadılar. Biz de hem bu bahaneyle motorumuz temizlenmiş olur hem de arkadaşlar gerçekten bu Asperox'un bu kadar işe yarıyor mu yoksa bir balon olabilir mi? Yine çitileye çitileye motorumuzun jantındaki yağları vesaireyi sökmeye mi çalışacağız diye küçük bir video çektik. Arkadaşlar ben direkt şunu söyleyebilirim. O kadar gözümde büyüyordu ki bu arka jantı özellikle temizlemek. Çünkü hep yağ içinde kalıyor. Temizlerken ellerim yağ içinde kalıyor. Bir sürü uğraşıyoruz ya da gaz yağı falan kullanmak lazım. O zaman buralar hep kokuyor. Motoru içeri sokuyorum ben mesela. Geceleri stüdyonun içine alıyorum. İçerisi gaz yağı kokuyor falan. Yani bundan nefret ediyordum ve bugün nasıl sokağa çıkma yasağı var dedik. İndik aşağıya, bir Asperox aldık. Jantımızı sıktık da sıktık. Resmen yemin ediyorum şunu gördüm. Sıkarken yağlar akmaya başladı. Dedim aa acaba mı falan dedim. Bezi şöyle yani bir gezdirmem, süngeri bir gezdirmem yeterli oldu. Ki yani ben bu kadar kısa sürede bunu gerçek orijinal rengine ulaştırdım. Bir de diş fırçasıyla vesaireyle uğraşıp hakikaten emek verip kim bilir ne hale gelecektir. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Jantın üzerinde benim eskiden biliyorsunuz motoru boyama kazıma hobim vardı. Sprey boyalar vardı. Jantın üzerine uçmuş, ön jantta özellikle. Onları da çıkardı. Yani süngeri hafif sürttüğüm zaman bir baktım onlar da gitti. Hiç hesapta olmayan aslında başka bir güzelliği daha gösterdi. Jant üzerindeki boyaları vesaire şunu bunu aldı. Hatta bak şu kadar söyleyeyim, şu arka taraftaki diğer taraftaki Honda yazısının resimleri renkleri soldu biraz. Fazla kenara sürttürmüşüm. Yani dikkat edin arkadaşlar, bu gerçekten içerisindeki katkısı neyse yağları hemen söküyor ve yani ne bulursa söküyor. Öyle bir durumu var gibi bir şey var. Dikkatlice jantlarınıza uygulayarak güzelce siz de temizleyebilirsiniz. Yani herhangi bir süpermarketten veya işte bakkalınızdan, çakkalınızda da bulabileceğiniz harika bir ürün bence. Eğer ki yağlı yüzeyler temizleyecekseniz bence kesinlikle Asperox'u bulundurmalısınız. Yaza girerken motorunuzun jantlarını pırıl pırıl yapmak için çok ideal bir malzeme. Ben bugün öyle yaptım. Umarım siz de yapar, güzel bir şekilde gıcır gıcır jantlarınızı ortaya çıkartırsınız.